Got a head of fiery hair and a turbocharged backpack. The genius sisters use him like a lab rat. A neat freak dad at home, a super busy mom. The boy's best friend is a talking dog. That's right. Three extreme teens and an air-breathing shark. Mega action game control skating in the park. A pharaoh booster bling bling, what do we make of this? Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test. Johnny Test, Johnny Test. This is the life of a boy named Johnny Test.
Johnny'nin Maceraları.
Ah, saçmalıyormuşum gibi hissediyorum.
Arr, evet ama birazdan hazineyi bulacağız. O zaman korsancılık oyununun saçmalık olduğunu düşünmeyeceksin. Arr.
Vay canına, geri alıyorum. Hazineyi um, ah, bulduk.
Ah, bu sadece tuhaf bir şey, hazine değil.
Ama bahçeniz hazine arazisine benziyor.
Korsanlar hazine aramak dışında ne yapardı?
Onlar başkalarının hazinesini alırdı.
Ha!
Ah!
Aa, ya sırt çantandaki hazineyi bize verirsin ya da kaldırımdan aşağı inersin.
Ah! Au!
Hmm.
Oh! Oh! Oh!
Hmm.
Korsanlık konusunda eğitim almamız şart.
Ah, sorun değil. Kara sakalı arayıp biraz ipucu alabiliriz belki.
Bu harika olur. Yakınlarda mı oturuyor peki?
Hayır, yağmalama ve soygun işlerini yüzlerce yıl önce yapıyordu.
Ha, bunu neden söylemedin ki?
Daha fazla gurur duyamazdım. Ne kadar zeki çocuklarım var. Ve bir de Johnny. Neden sen de Susan ve Mary gibi olamıyorsun?
Şey, bir keresinde ben de...
Susan ve Mary soğuk algınlığının tedavisini buldu.
Her şeyin damıtılmış peynir esansına bağlı olduğu ortaya çıktı.
Peki bugün sen ne yaptın Johnny?
Ha, ben bir kızdan dayak yedim baba.
Harika buluşlarınıza devam edin kızlar, beni çok gururlandırıyorsunuz.
Vıdı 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 vıdı. Bana turbolu oyuncak ev zaman makinesi lazım.
Neden tarihte değişiklik yapıp dünyayı daha güzel hale mi getireceksin?
Ee, hayır. Daha iyi bir korsan olmayı öğretmesi için kara sakalı getireceğim. Sadece oyuncak evi alacağız, o kadar. Görüşürüz.
Astım spreyi ve felç gazı karışımı, bir randevuda hangisine ihtiyacın olacağını bilemezsin. Bir gün randevumuz olursa tabii. Gerçekten turbolu oyuncak evini almana izin vereceğimizi düşünmedin değil mi?
Hayır, o yüzden bir B planımız var.
Biliyor musunuz, o gerçekten düşündüğünüz kadar sersem değil.
Ne? Bunu nereden bildin?
Johnny dondurmanızın ardından bir plan yaptı ve şimdiki zamandan yarım saat öncesine kadar hepiniz yemekteyken ben de buraya gizlice girdim. Oyuncak evi aldım. Zamanı yemek saatinin yarım saat öncesine getirip Johnny'yi kurtardım. Şimdi.
Oyuncak evi asla geri alamayacaksınız. Asla!
Geri döndüklerinde ikisini de döveceğim ama itiraf etmeliyiz ki oldukça zekice bir plan. Hı hı.
Başardık. Sonunda Kara Sakal'ın gemisine indik. Bak, orada bir korsan bayrağı var.
Aa, ben öyle düşünmüyorum. Evet.
Evet, nasılsınız? Ee, ben Kara Sakal'ı arıyordum.
Abimi neden arıyorsunuz?
Ne dedin?
Adım Sakalsız. Abim dünyanın en meşhur dehası Kara Sakal beni yıllarca kum torbası gibi kullandı. Ama ben korsan olmak bile istememiştim.
Şey, peki o zaman neden oldu?
Bu bir aile işi. Oysa ben hayvanlarla çalışmayı tercih ederdim. Onların sevgisi koşulsuzdur. Aa! Şimdi sadece yeterince hazine bulup babam Gri Sakal'a benim de en az abim kadar iyi olduğumu ispatlamak istiyorum.
Dostum, bunun nasıl bir duygu olduğunu çok iyi bilirim.
Sakalsız! Sen neden abin gibi olmayı beceremiyorsun? Abin yaptığında yulaf çorbamda hiç topak olmaz.
Pekala benim gibi takdir görmeyen çocuk, biz gelecekten geldik ve hazine bulmanda sana yardım edeceğiz.
Çünkü elimizde kara sakalda olmayan bir şey var.
Ya bir hazine dedektörü.
Oh! Vay canına, bu iyi oldu.
Hazine! Zengin olduk! Zengin olduk! Ha, bu parayla istediklerimizi yapabiliriz. Dans dersleri.
Yeni özel tasarım mutfak.
Operada özel bir loca. İçimden bir ses de diyor ki burada korsanlığı öğrenemezsiniz.
Tamam çocuklar. Hazineyi gemiye yükleyin.
Hayır, hayır, hayır. Bakın bu yihu, yihu, yihu olacak. Hadi ama. Ayrıca biriniz bile şunu diyemez mi? Aa!
Evet, aynen öyle.
Oh, oh kara sakal.
Parlayan şeylerini bana ver zavallı kardeşim. Yoksa seni...
Yoksa ne?
Yoksa bu...
Kara sakal gemiyle batmama asla izin vermezdi.
Biraz yardım almamız gerekiyor.
Ee,
Johnny, bize oynadığın oyunu takdir ederken bir karara vardık. Bir daha asla senin herhangi bir planına yardım etmeyeceğiz.
Evet biliyorum. Babamın sizi benden daha çok takdir etmesini sağlayan son süper icadınız bu muydu?
Büyük başarı. Ay!
Beni yakalayamazsınız.
Neden bir korsan gemisindeyiz?
Yardımınız gerekiyordu ama etmeyeceğinizi de biliyordum. Sakalsızın abi Kara Sakal ona çok kötü davranıyor. Demin de gelip hazinesini çaldı ve bu...
Bakın Çalamamış. Abim sürekli eşyalarımı bana sormadan alıyor.
Dostum bu duyguyu iyi biliriz.
Hazinenizi asla geri alamayacaksınız.
Bilimsel bir şey yapıp Kara Sakal'ı yenmemiz için yardımcı olacak mısınız?
Ya, yapalım bari. Hadi yakalayalım. Bu lazım olacak.
Ve bu, ha bir de bu.
Peki bu da.
Oh, bunlar da lazım.
Ha ha ha.
Pekala, hadi şimdi Kara Sakal'ı bulalım. Ah!
Daha yeni boyatmıştım.
Kara Sakal, baksana.
Uuu, hazine varmış. Ellerinde ne varsa alalım.
Hayır, sakalsızdan aldığınız her şeyi biz geri alacağız. Ve bizi durduramayacaksınız.
<laughs> Tabii ki durdururum.
Vay be, bunun olacağını düşünmemiştim.
Bu müthiş. Kara Sakal'la kılıç mücadelesine girdik ve gayet de iyiyiz.
Ve artık değiliz. Kaç!
Battığımızı hissediyorum. Bu savaşı kaybedeceğiz.
Aslında biz de battığımızı hissediyoruz ama biz kazanacağız.
Ben de bunun olacağını düşünemedim. Fakat hala siz garip, küçük ve tüylü korsanlardan daha güçlüyüm.
Bizimle savaşma cesareti gösteren Johnny ve o tüylü çocuğun şişlenmesine izin veremeyiz. Yaklaşmış olduğumuz isteklerimizi bizden almış olmasına karşın kendimiz için zafer kazanmalıyız. Şimdi siz ne diyorsunuz ha?
Johnny'yi kurtarın!
Kuşatıldım. Beni sürekli hafifçe tokatlamaktan vazgeçin. Hazineyi geri alabilirsiniz.
Evet, başardık. Peki şimdi korsanlar ne der?
Hayır, sakalsız beni bu şekilde bırakamazsın.
Neden kardeşin sakalsız gibi olamıyorsun? O savaşsa da kibar kalabiliyor.
Artık hazinenizi geri aldınız. Şimdi kendinize gerçek bir korsan efsanesi yaratabilirsiniz çocuklar.
Şey, aslında daha büyük planlarım var.
Bir hayvan mağazası mı açıyorsun?
Bu gelinciyi indirimden almıştım ama beni pek yansıtmıyor doğrusu. Miau.
Elimde mükemmel bir şey var.
Bir papağan. Ha, güzel görünüyor.
Oh, güzel görünüyor ha?
Ve beni koşulsuz seviyor.
O papağanı ben istiyorum.
Hepimiz papağanı istiyoruz.
Adını Poli koyacağım.
İki omzuma da birer tane koyacağım. <laughs>
Biliyor musun Johnny? Korsan papağan ilişkisinin başlamasına katkıda bulundun. Belki de sen D N A atığı değilsindir.
Ve babam bu davranışından ötürü gurur duyardı. Ben de öyle.
Harika. Öyleyse turbolu oyuncak evinizi çalmamla ilgili konuyu unutacaksınız.
Hayır.
Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Kaç!
Aa!